Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir 16x1 FPS Boost'a benzeyen bir pack. Güzel mi? Güzel tabii ki de bence yani. Loncamıza açıklamadan gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Peki beğendiyseniz. Hem loncamıza Discord'unu şimdi ben paylaşabilirim. Şimdi kendi Discord'umu veremiyorum tabii ki, önceki videodan da bilirsiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar önceki videoda ses hatası olmuş. Özür dilerim hepinizden. Onları o videoyu anlamak istiyorsanız birazcık ortalarını alabilirsiniz videoyu. Zaten çok kısa bir ses şeyi yaptım. Sen mi gel kanka? Onu da senden alacağım kanka. Öldürür beni. Aynen gel. Aşağıda tamamen öldü. Öldü tamam. İyi bir şekilde öldürdük bu adamı da. Arkadaşlar dediğim gibi bu pack'i almak istiyorsanız arkadaşlar Discord'uma ya bizim loncamıza geleceksiniz. Loncamıza gelmezseniz peki veremiyoruz. O yüzden bu videoluk peki paylaşamayacağım. Çünkü benim bir Discord sunucum yok. Onu loncamıza gelip lonca chatine yazıp oradan benimle iletişime geçip ben zaten her zaman açık olabiliyorum. Oradan bana benimle iletişime geçip benimle şey yapacaksınız arkadaşlar. Yoksa veremem peki. Oradan da ben Dentol arkadaşımızdan yani lonca yöneticinin kurucusundan izin almam gerekiyor bir de. Yani öyle alone insanlara pek veremem tabii ki de. Benim pekim değil. Ama pek bizim loncamızın peki olduğu için size vermek zorundayım. Ya zorunda da değilim. Ama bence güzel bir pack. Crosshair'ini ben çok seviyorum böyle crosshair'leri. Bana da arkadaşlar 1K abone özel bir pack yaparsanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi 1K aboneyiz. Bana bir 1K abone, ay 1K abone özel bana bir pack yaparsanız çok mutlu olurum. Yani size bir VIP veririm, bir şeyler veririm size Discord'umuzda açtığımız zaman. Çünkü şu anlık bizim Discord sunucumuz yok. Son videomuzdan anlayabilirsiniz zaten. Diğer önceki videomuzdan. Discord'umuzu çaldılar abicim. Çalmakta değil de pek şey. Nasıl desem hacklediler gibi bir şey diyeceğim. Yani çünkü öyle bir şey oldu zaten. Bu da arkadaşlar artık yani o Bami 1545 videoları çok fazla geliyordu. Onu yapmayacağım çünkü algoritmamı yiyor. Yani açıkçası söyleyeyim, yiyor algoritmamı. İzleniyor mu? İzleniyor. Çok güzel izleniyor yani. CraftRise videomdan daha çok fazla izleniyor. Düşünsenize CraftRise'de 1000 abonelik bir insan var. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Ananı tabi.
Adama 6 tane zümrüt verdik ya. <clears throat> Neyse. Pek açıkçası güzel değil mi ya? Uf, çok güzel. Ya da lonca moderatörü olmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Moderatörler var. Alınma da var. Ama yani öyle çok fazla herkesi moderatör yapmayacağız. Yani gerek yok zaten. Slash lonca diyelim bakalım kaç kişiyiz. Ve yani bu çalınan bir tane daha loncamız var. Onda 40 kişi olmuşuzdur. İsmini tam hatırlamıyorum. Çalındı o loncamız. Parasını da geri vermediler. Yani parayla aldılar ama tam da çalındı denmez. Parasını aldılar direkt de. Yani parasını vermediler. Parasını aldılar ne ya? Loncayı verdi adam. İsmini falan filan değiştirdi bizim yönetici. Loncanın yöneticisi. Her şeyi yaptı. İsmini falan filan değiştirdi loncanın. Çünkü o da yeni bir lonca açacaktı. Yani güzel de para verecekmiş tam. Yani parasını söylemeyeyim. O bana söyledi ama ya bir şey diyeyim mi? 300'lerdeki civarda bir şey verdi arkadaşlar işte. 300'lerin civarında öyle bir şey verdi. Ben demem başka bir şey. Böyle bir keskin basalım kendimize. Hemen başka bir şey demem. Uf, ya pek çok güzel ya. Bir de altın elma bana bir değişik geldi ya. Altın elması birazcık bir değişik geldi, mavi. Rengarenk pek diyebiliriz ama. Her renkten var. Düşünsenize rengarenk bir pekte yok. Pembe mi? Bu beyaz mı? Beyaz evet. Beyaz ve kırmızı karışıklı. Bir de TNT'miz var. Güzel mi? Güzel bir pek. Hem loncamızı da tanıtmış olduk. Bu videonun başlığını acaba ne koysam ya? Neyse bir şeyler koyarız artık. Çok güzel lan <laughs> pek. Her kendi base'ime geldiğimde bunu demek zorunda mıyım? Ama arkadaşlar güzel ya. Kötü diyemezsiniz abicim bu peki ya. Bu peki güzel, kötü diyene de ne diyeyim? <sighs> Oğlum kalbim pis ya. Of. Konuşamıyorum zaten bir de. Bir de üstelik üstüne şey yapıyor ya. Ya. Gel buraya sen bir gel gel. Kameraya yaklaş bir yaklaş. Oğlum görünmezlikmişti la. Vallahi çok sinirli olurum ha. Oğlum elmas set ya. Aa! Ha, o base'e mi gitti? Yo, ben kasılayım o zaman şu base'e giderek. Ya arkadaşlar Türkçe bozukluğu diyebiliriz. Ya benim kırılıyorsa da artık kırılsın kanka, artık bıktım. Yani yücendim artık, yeter yani, bıktım.
Dentol ünlü birisi çünkü Darkness'in son videosuna bakarak görebilirsiniz. Onda konuşuyorlar zaten. O yüzden benim için ünlü birisi ve onun moderatörü olmak benim için mutluluk. Benim yanıma mı geldi bu? Mavi. <clears throat> Ne bir de mikrofonda bozukluk mu ne çıktı artık. Yemin ederim bağıracağım. Bağırıyorum. Ya pek de bağırmıyorum bu arada. Yani öyle arkadan nasıl desem böyle cızırt cızırt sesler geliyor. Ya değişik değişik uygulamalar indirdim ama uygulamalar indirince de Discord'dan konuşunca sesim hiç gelmiyor. Nasıl desem hiç sesim gelmiyor. Yani direkt de hiç gelmiyor arkadaşlar. Nasıl desem. Vallahi gelmiyor hiç sesim. <laughs> Açıklayamadım ya. Neyse. Bir de FPS boost arkadaşlar. Biraz pack hakkında konuşalım. Ben gidiyorum. Oh! Ne? Allah. Nerede lan bu? Allah Allah. Lan çocuk yok. Ananı. Tövbe tövbe. Kaç! Kaç beyzine kaç, beyzine kaç, beyzine kaç. Beyzine kaç, beyzine kaç. Ya. Neyse. 8 dakika olmuş bile. Neyse. Sizlere uzun video yakışır diye düşünüyorum artık. Şu 4 dakikadan sonra arkadaşlar cidden zor iniyor yani benim laptopa göre yani. Bilmiyorum yani ben laptopa bir format atmam gerekiyor artık yani. Ya benim bir kazıkladılar anlamıyorum yani abicim. O kadar 5000 Ti ile bir laptop almışız. Ya da laptop olduğundan dolayı olabilir, anlamıyorum ben yani. Çünkü adam ya bak oyun oynarken şu oyunda 241 FPS oynuyorum shader'sız ya. Bak şöyle yaparsam 425 görüyor abicim, bu ne ya, sinir oluyorum bak. X10'un bile ismini vermeseydim keşke de. X10'un bile yani laptopu da pek de iyi değildi. Yani benden kötüydü açıkçası. O bile <clears throat> nasıl desem o bile 425 FPS'lerde falan filan alıyordu yani. Benden bile kötü yani. X10'u de laf atmıyorum tabii yani video izliyorsa.
Bizim chatte bir şeyler dönüyor. Yani sohbeti kapatayım mı arkadaşlar ya? Ne diyorsunuz? Ya bana bir OBS'ten anlayan bir tane YouTuber lazım bana ya. Ciddiyim bu arada, bana OBS'ten anlayan bir tane YouTuber lazım. Ya OBS'ten anlayan birisi var mıdır ki ya? Gelecek şimdi beni kazıklayacaksınız değil mi arkadaşlar? Amacınız o zaten hayattaki. Arkadaşlar ya vallahi benim OBS'i anlamam gerekiyor çünkü onda video çekmek mükemmel kolay yani. Windows G'den çok fazla zorlaşıyor ya. En kötü yan Windows G'den yani Xbox Game Bar'dan sadece video çekiliyor. Canlı yayın açılmıyor. Benim <laughs> en sevdiğim şey canlı yayın açmaktır. Canlı yayın açarken böyle muhabbet ediyorsunuz ya, o muhabbet de sararsa var ya, tadından yenmez. O yüzden yani ben canlı yayın açmayı sevdiğim için o yüzden bana bir canlı yayın programı gerekiyor ve onun için de ya şey yapmaları gerekiyor. GeForce, Allah Allah. Bir git la. Sana vuracağım. Loncamıza gelecek mi? Loncadan çık bak valla. Kesinlikle zorlamıyoruz. <laughs> Ya bak vallahi. Git la. Bak bir de dalga geçiyor ya. Vallahi şapala koruma. Burada saklanıyor mu o? Bak bak bak. Yeşillere gidiyor. Adamın yapmadığı yere yol kalmadı ya. Oh, what the fuck? Ya bak vallahi git la. Git la. Git git git. Lobi çekeceğim ha. Bot diyor anasını satayım. Elmas seti ya. Bot diyor. Ben de kanka senin karşına öyle çıkıp ben de seni düşürsem. Allah Allah. Oh. Bak bak bak. Oraya saklandı. Sanki görmüyor. Otistik seni. Gel gel seni. La vurma artık. O nasıl bir ok ya? Cidden. Oh, oh. Allah Allah, görmüyor sanki seni. Bak, saklanıyor.
<laughs> Görünmezlik işte ananı. Görünmezlik işte. Görünmezlik işte. Aa! Ya ben böyle bir... O... Allah Allah. Görünmez mavi. Görünmez mavi. Bunu yazmasaydım öldürdük arkadaşlar tabii de. Bak bak bak. Benim sonum geldi arkadaşlar, geldi. Kill spam kill yaparsa vallahi atıyorum benim ha. Ya bu bana spam kill yapacak arkadaşlar. Görüşürüz. Benden bu kadarcık. Hadi.